Değerli izleyiciler, bugüne dair ne varsa konuştuğumuz bugünün ikinci bölümünde yeniden karşınızdayız. Türk-Amerikan ilişkileri ve Amerikan ilişkilerindeki Irak açmazı konusunda TÜSİAD heyeti Amerika'da incelemelerini sürdürürken, temaslarını bir yandan devam ettirirken bir yandan da Irak'ta Kerkük referandumu öncesinde neler olup biteceğine yönelik bir meraklı bekleyiş sürüyor. Kerkük'ün statüsü Kasım ayında yapılacak olan referandumda acaba değişebilecek mi? Bu referandum daha önceden öngörüldüğü gibi, yani anayasanın o meşhur 140. maddesinde ifade edildiği gibi yapılabilecek mi? Yoksa Türkiye'nin Amerika nezdinde yürüttüğü girişimler başarıya ulaşabilecek ve referandum Türkiye'nin de tezleri doğrultusunda bir anlamda ertelenebilecek mi? Bunu hem değerlendireceğiz hem de Irak Türkmenlerinin Türkiye'den, Ankara'dan özellikle bu dönemde beklentileri nedir? Onu anlamaya, algılamaya çalışacağız. Ankara stüdyosunda çok önemli bir konuğumuz var. Irak Türkmen Cephesi Türkiye temsilcisi Sayın Ahmet Muratlı. Efendim hoş geldiniz Ankara stüdyomuza. Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Hoş bulduk efendim, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi önce sizden ben bir genel fotoğraf almak istiyorum Sayın Muratlı. Bu referandum yapılacak mı yapılmayacak mı henüz bu konu netleşmedi. Türkiye bu anlamda diplomatik atağını sürdürüyor. Parlamenterler grupları Amerika'da lobi faaliyetlerini sürdürüyor. İş adamlarımız şu anda Amerika'dalar, onlar çok önemli temaslarda bulunuyorlar. Bu bir geri adım atılması için çok önemli bir baskı var. Ama kötü durum senaryosuna baktığımız zamansa bu referandumun anayasanın 140. maddesinde öngörüldüğü gibi yapılması planlanıyor. Peki böyle olursa ne olacak? Beklenti, yani o olumsuz, o karamsar beklenti nedir? Nasıl öngörüyorsunuz?
Şimdi efendim tabii birileri Irak'ın bir gaflet anında, işgal altında anayasaya bir grup pazarlık sonucu böyle bir madde kondurdu ve Irak'ın bu kadar probleminin olduğu bir dönemde illaki burada Kerkük'ün statüsünün belirlenmesi için girişimlerini, ataklarını sürdürdüklerini görüyoruz. Ve özellikle meşhur, siz de bahsettiniz, 140. maddede Kerkük'ün bir referandum sonucu işte arzu edilen tabii petrol zenginliğinden dolayı kuzey yönetimine bağlanması. Şimdi bakınız efendim, Kerkük'te biz normalleştirme ki anayasanın 140. maddenin birinci ayağı olan, buna karşı olmadığımız her mahfilde bunu dile getirdik. Normalleştirmeyi yaparken adil ve hakça yapılmasını arzuladık. Çünkü Kerkük'e 600 bin Kürdün getirildiğini biliyoruz. Hiç kimseyle bu konuyu da tartışmayız. Elimizde rakamlar var, belgeler var. Ve Saddam döneminden zorla göç ettirilenin sayıları gerek Birleşmiş Milletler'de gerek Irak kaynaklarında ve bizim elimizdeki rakamlar var. 11.800 ve bir oldu bittilerle bunlara sorulacak siz hangi yönetimi istiyorsunuz gibi.
Evet.
Bu normalleştirme ayağı bir defa herkes toprağına yerleşecek. Bunun başlıca da ziyade gelen, kuzeyden gelen köyleri boşaltılarak Kerkük'e gönderilen gruplar bir defa Kerküklü olmadığı apaçık ortada. Kuzeydeki ne kadar köy varsa bunları teşvikle Kerkük'e gönderildiğini görüyoruz. Türkmenlerin arazilerine el konarak, üzerlerinde ev yaptırılarak, para yardımı yaptırılarak ki bu paranın da kaynağı artık meçhuldür biliyorsunuz. O da araştırılmalı diye düşünüyoruz. Bunlar sahiplerine iade edilmeden ve dışarıdaki 100 bin civarında Türkmenin Kerkük'e gelerek yerlerine, yurtlarına yerleştirilmeden bu anayasanın ikinci aşaması olan nüfus sayımına geçilemeyeceğini ve bunun için blok halinde gerek Türkmenlerin gerek Arapların bu işi boykot edeceğini ve kabul etmeyeceğimizi her mahfilde söylüyoruz. Yol yakınken Irak'ta bu anayasa maddesinin değiştirilmesi artık elzem oldu diye düşünüyoruz ve mutlak şekilde bu referandumun Irak'tan kaldırılmasını talep ediyoruz. Çünkü artık herkes çok iyi görüyor ki Türkmenlerin siyasi varlığı olan Irak Türkmen Cephesi'nin çalışmaları gerek Irak içinde gerek Irak'ın dışında ses getirmeye başladı ve bizim söylemlerimiz, sunduğumuz belgelerin haklılığı gün geçtikçe ortaya çıktığını görüyoruz.
Evet.
Dünya bugün herkes kabul ediyor. Kuzey yönetimi Irak'ta özellikle Kerkük'te oldu bittilerle demografik yapıyı ciddi bir şekilde bozdukları görülüyor efendim.
Değiştirmeye çalışıyor. Peki şimdi Sayın Muratlı, tabii Kerkük'teki ana kavganın oradaki zengin petrol yataklarından, üstelik de Irak'ın hani en önemli petrol yataklarından birinin üzerinde olmasından bir anlamda kaynaklanıyor. Bir petrol paylaşım yasası geçen ay geçti. Ama tabii bu petrol paylaşım yasasının sonrasında tartışmalar da bitmedi. Acaba bu Irak petrolünün yabancıların eline geçmesi yönünde bir endişe ya da daha doğrusu daha genel sorayım. Bu petrol paylaşım yasası ile ilgili sizin düşünceleriniz nedir? Onun üzerine konuşalım istiyorum biraz.
<clears throat> Şimdi efendim bir petrol yasası Bakanlar Kurulunca kabul edildiğini biliyoruz. Ancak bu henüz Irak kabinesi bunu Irak Ulusal Meclisi'ne taşıdığını görmedik.
Getirmedi.
Onu mecliste de göreceğiz. Tartışmaları dinleyeceğiz. Burada yabancı şirketlere, bu ki Türk kamuoyu inanıyorum ki üniversiteleri ve düşünce kuruluşları birçok mahfilde ve panellerde bunu dile getirdikleri, adeta 7 şirketin bu bölgedeki petrol kuyularını paylaştıklarını biliyoruz. Kerkük'ün petrolün özelliği de maliyetinin düşük olduğudur. Diğer ülkelere kıyasla daha yaklaşık 1 dolar civarında bir maliyetle elde ediliyor bir varil petrolü.
Ve çok da kaliteli bir petrol var Kerkük'te.
Bunun için şirketlerin yaklaşık Irak'ın %50 rezervi Kerkük'tedir. Bunun için bir takım grupların özellikle Irak Kuzey yönetiminin iştahlarını kabartıyor ve artık yani Irak'ın kuzey yönetiminin Irak'ta, Orta Doğu'da bir takım çıkmazlara doğru Irak halkını sürüklediğini biliyoruz ve burada
Peki siz buradan baktığınız zaman, yani meseleye bu konu eksenli olarak baktığınız zaman Amerika ile kuzeydeki o otonom yapının idarecileri, bölgesel yönetim ya da işte özerk yönetimin idarecileri arasında bir örtülü pazarlık olduğunu mu ifade ediyorsunuz?
tabi bunlar var efendim. Yani bugün Irak'a bu orduyu davet edilen belli taraflardır. Türkmenler ülkeleri işgal edilsin diye hiç kimseye davetiye bugüne kadar çıkarmadı ve yarın da çıkarmayacaktır. Bu gruplar bizim ülkemizi adeta peşkeş çektiklerini biliyoruz. Bugün Irak'ta bakarsanız gözyaşı ve kan var. 700 bin Iraklı'nın öldüğü, 1,5 milyonun sakat ve malul kaldığı ve 2 milyonun da göç ettiği bir coğrafyada yaşıyoruz. Bunları görmeden bugünkü pazarlıkları ileride hangi Irak halkı, hangi Irak vatandaşı kabul edeceğini tabii her taraf çok iyi düşünmesi elzem olduğunu her mahfilde söylüyoruz. Bugün Irak huzura kavuşmadı. Irak'ta kaos var, gözyaşı var ve kan var. Bu pazarlıkların biz iyi olmayacağını düşünüyoruz ve Irak'ın yeraltı zenginliklerinin adil ve hakça bir merkezi hükümet tarafından paylaşılması ve dağıtılmasını arzu ediyoruz. Bu parlamentoda tartışılırken bunun alt parametrelerini öğreneceğiz.
Evet.
İnşallah Irak halkı için iyi olur diye düşünüyoruz ve özellikle bugün Türkmenler üzerinde Dün de olduğu gibi, evvelsi günde olduğu gibi Kerkük artık Bağdat'ı geçmek üzeredir. Kerkük'te bir sürü patlamalar oluyor. 18 şehit verdik dün. 38'in üstünde yaralım var.
Yavaş yavaş artık saldırılar Bağdat'tan Kerkük'e doğru kaymaya başladı.
Bu neyin pazarlığıdır efendim?
Bunu biz de hissediyoruz aslında, fark ediyoruz bir yandan.
Evet, yani bu nedir bu? Bu bir etnik temizliktir. Kerkük'te referandum öncesi Kerkük halkını, özellikle Türkmenleri yıpratıp köçe zorlamaktır. Bu bir tam etnik temizliktir efendim. Ve biliyorsunuz Kerkük'ün güvenliği Peşmerge ve Amerikan ordusu tarafından sağlanıyor.
Evet.
Bugün niye var, niye Kerkük'te huzur yoktur? Onu çok iyi sormamız lazım ve kendilerine biraz iyi bakmaları gerektiğini düşünüyoruz. Biz her gün şehit veriyoruz Türkmenler. Türkmenler tarih boyunca kendi devletine, polisine, askerine silah çekmeyen bir topluluktur. Ve bugüne kadar bir isyana sürüklenmedi ve ülkesini savundu. Ve o topraklar için çok şehitler verdi. Ve bugün dünya bizim sesimize kulak vermelidir diye düşünüyoruz. Ve bu elzem oldu diye düşünüyoruz. Ve bu anayasanın maddesi kesin olarak kaldırılmalıdır. Referandum ertelenmek değil. Bu anayasada değişiklik yapılarak bu orada barışın, huzurun sağlanması için referandum kaldırılmalıdır.
Siz tabii şimdi evet.
Ama normalleştirme, herkes kendi yurduna dönmesi için biz elimizden gelen yardımı yaparız. Ama hile hurda olmadan yabancı yerlerden, yabancı ülkelerden bizim topraklarımız onlara peşkeş çekilmeden bunu yapılmasını talep ediyoruz efendim.
Evet. Siz şimdi tabii Irak Türkmen Cephesi olarak çok önemli bir temsil gücüne sahipsiniz. Fakat Irak'ta Türkmenlerin çok örgütlü bir yapısı olduğunu biliyoruz. Yani farklı farklı düşünen, farklı farklı tezler ortaya koyan çok sayıda farklı Türkmen grubu olduğunu da biliyoruz. Biz tabii hani Irak Türkmen Cephesi olarak oradaki en büyük ve bir anlamda işte oradaki Türkmenlerin büyük abisi olarak sizin ortaya koyduğunuz tezleri tabii ki son derece önemsiyor ve zaten politikaları da ona göre Türkiye'de bir anlamda şekillendiriyor ya da anlamaya, algılamaya çalışıyoruz ama Türkmenlerin farklı şeyler söylüyor olmalarını siz mesela nasıl değerlendiriyorsunuz, nasıl yorumluyorsunuz? Orada ya da hakikaten böyle mi, yani ben haklı mıyım bu konuda? Orada farklı farklı şeyler dillendiren Türkmenler de var mı Irak'ta?
Efendim, bunu bir şeyi net altını çizmek istiyorum. Irak Türkmenlerinin tek meşru temsilcisi Irak Türkmen Cephesi'dir.
Evet.
Ve zamanla bizim altımızdaki şemsiyemiz altındaki insanlar da aynı şeyleri söylüyorlar. Bugün Türkmenler hedefte birdir ve birliktir. Hiçbir zaman bizim söylediğimizin dışına çıkılmamıştır ve bu referandumun kaldırılmasını da bütün insanlarımız Türkmenler olarak ve Kerkük'te yaşayanlar birçok grubun aynı şeylerini söylediğini biliyoruz. Ancak maalesef bazıları oradaki emellerini gerçekleştirmek için bazı devletlerdeki kamuoyunun fikrini ve düşüncesini karıştırmak için bir takım söylemlerde bulunduğunu görüyoruz. Herkes bilmelidir ki Irak Türkmen Cephesi son ataklarıyla Irak için ne kadar faydalı söylemlerde bulunduğunu herkes biliyor. Bunu da nerede görebiliyoruz? Baker-Hamilton çalışmasında görüyoruz. Biz kendi şahsi topluluğumuzun menfaatini bertaraf edip Irak'ın bütünlüğü, kardeşliği için orada sunduğumuz önerilerin 5'i de olduğu gibi bu raporda yer aldı diye bunu herkes görmelidir.
Yer aldı, evet.
Biz birlikteyiz, hedefimiz birdir. Oradaki kardeşliğin bozulmaması için bugün orada çok büyük çabalar gösteriyoruz. İnanıyoruz ki emperyalist güçler Irak'ta bu kardeş kavgasını bir nebze de olsun mezhep kavgasının Irak'ın ortasında çıkarmada başarılı olduklarını görüyoruz. Ancak etnik temelde bir kavganın çıkarılması için başarılı olamayacaklarını ifade ediyoruz. Biz 1000 senedir Irak'ta kardeşçe yaşadık. Gerek Kürt kardeşlerimiz olsun, gerek Arap kardeşlerimiz olsun, gerek Türkmenler olsun ve sair topluluklar 1000 sene beraber yaşayan bir topluluk niye bugün ihtilafa düştü? Bunun üzerine de düşünmemiz lazım. Bu emperyalist güçler yeraltı zenginlikleri daha ucuza kapatmak için bu insanları birbirine kırdıklarını görüyoruz. Ama biz bunlara kanmayacağız. Bütün insanlarla o coğrafyada kardeşçe yaşayabileceğimizi ifade ediyoruz.
Evet.
Bütünümüze aş ve iş olduğunu ancak anlaşarak, oturup anlaşarak biz her işimizi halledebiliriz diye düşünüyoruz. Yani biz Iraklılar olarak oturup bunu düşünmemiz lazım. Birinin milis gücü olarak Diğer grupların üstüne bunu saldırtarak bir yere varamayacağımızı söylüyoruz. Onun için öncelikle milis güçlerin dağıtılması, Irak Ulusal Ordusu'nun takviye edilerek insanlarımızın Irak için neler yapabileceğimizi oturup konuşmamızı ve bizi de dinlemelerini istiyoruz. Maalesef bütün insanlar Irak Türkmen Cephesi'ni görmemezlikten geliyorlar. Ancak bugün Irak Türkmen Cephesi ve arkasındaki Türkmen topluluğu inanıyoruz ki Irak için daha çok faydalı olacak hizmetler sunacak.
Evet.
Biz kendi ülkemiz için hizmet vermek istiyoruz. Kalkınmasında, barışın, huzurun ve kardeşliğin sağlanmasında Irak Türkmenleri tarih boyunca ana rol oynamışlardır. Ve Irak Türkleri Irak'ın birliğini, bütünlüğünün çimentosudur diye düşünüyoruz. Bize bütün taraflar bu şekilde bakması gerektiğine inanıyoruz.
Anladım.
Bizim geçmişimiz, tarihimiz, geleceğimizin teminatıdır diye düşünüyoruz efendim.
Sayın Muratlı, tabii normalleşme sürecini tamamlamamış olan Irak'ta şu anda silah çok önemli bir güç ve çok sayıda etnik grubun silahlı grubu var. Yani işte Irak Ulusal Ordu gücünden ya da polis gücünden bağımsız olarak da farklı farklı etnik grupların silahlı güçleri var. Türkmenlerin var mı böyle silahlı güçleri?
Hayır efendim, biz Türkmenler olarak silahlı gücün Irak için, bizler için faydalı olamayacağını, barış ve diyalog yoluyla inanıyoruz ki Irak'ı huzura çıkaracağımızı biz tarihimiz boyunca
Ama siz böyle diplomasi yürütüyorsunuz fakat siz böyle diplomasi yürüterek bu sorunu çözelim istiyorsunuz. Fakat her gün en az 15-20 tane Türkmen orada şehit oluyor.
efendim biz tarihimiz boyunca o topraklar bizimdir ve Türklerin Anadolu'ya gelmeden biz o toprakları vatan edinmişiz, üzerinde 6 büyük devlet kurmuşuz ve 400 kusur senede Osmanlı idaresinde orada yönetici olarak hepsini barış ve huzur içinde bugüne getiren asil unsur Irak Türkmenleridir. Ve bakınız biz o coğrafyada hiç kimse bizim yönetimimize tarih boyunca 1000 sene hiç kimse isyan etmedi. Askerimize, ordumuza, milletimize hiç kimse dinamit veya bize saldırı yapmadı.
Evet.
Bu ne demektir? Irak halkı Türk yönetimine hoşgörüyle karşılamıştır ve bağrına basmıştır. Bizim bu tarihimiz var. Bu geçmişimiz bizim Geleceğimizin teminatıdır diye düşünüyoruz. Ben oradaki kardeşlerime silah çekip öldürüp hak elde etmek istemiyorum. Bu kardeşçe bir 1000 sene daha yaşayacağımızı diye düşünüyoruz ve bunlar gelip geçicidir. Bugün Irak'ı işgal eden güçler bilemediniz 25 sene sonra çekip gider. Biz bu coğrafyada, bu ortamda beraber kalacağız.
Orada kalırız.
Bari diyoruz ki karşılıklı birbirimize bakarken bir yüzümüzün, bir söyleyeceğimiz tarafımızın olması güzel olur diye düşünüyoruz efendim.
Şimdi önümüzdeki ay eğer her şey planlandığı gibi giderse İstanbul'da çok önemli bir konferans yapılacak ve galiba hani İstanbul'da yapılırsa eğer Amerikan Dışişleri Bakanı Condoleezza Rice'ın da aralarında olduğu komşu ülkelerin Dışişleri Bakanları İstanbul'da bir araya gelecekler ve Irak'ta güvenlik, Irak'ın normalleşmesi, Irak'ın yeniden imarı gibi son derece önemli konuları burada masaya yatıracaklar. Sizin bu toplantı öncesi Türkiye'den tabii özellikle beklentileriniz nedir Sayın Muratlı?
Şimdi efendim başta Türkiye baştan verdiği kararlar üzerinde dik durmalı diye düşünüyoruz. Kerkük konusunda söylemleri üzerinde ısrarcı olmasını ve bu barış harekatının devamını talep ediyoruz. Türkiye büyük bir devlettir Orta Doğu'da. Bugüne kadar Irak'ın kuzey yönetimine verdiği destekler de göz ardı edilmemelidir. Kerkük konusunda Kerkük'e özel statü verilmesi hususunda girişimlerini sürdürmesi gerektiğini düşünüyoruz. Ayrıca bu coğrafyada kardeşliğin bozulmaması için bütün taraflarla da görüşmesinde fayda mülahaza ediyoruz. Ancak Lozan ruhu olan, Lozan'da biliyorsunuz Ulu Önder Atatürk ve silah arkadaşları oradaki denge hususunda çok ciddi tedbirleri vardı. Ancak Irak'ın mutakip hükümetleri bu dengeleri bozduklarını biliyoruz. Türkiye'nin üzerine de bir de görev olan bu dengelerin, Türkmenler lehine bozulan bu dengelerin yeniden aynı dengelerin oluşabilmesi için Türkmenlere yardım etmesi gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü bu denge Türkmenler aleyhine ciddi bir şekilde bozulmuştur. Orta Doğu'nun inanıyoruz ki kuzeydeki dengeleri çok önemlidir ve bu hususta da Türkmenler çok geride kaldı.
Evet.
Oradaki dengede hakkı olan o dengede yerini almasında bize yardım etmesini düşünüyoruz efendim.
Şimdi Irak'ta genel siyasi yapı, hani kuzeydeki bölgenin yönetimi bir kenara, merkezi idarenin de genel siyasi yapısı Kürt ağırlıklı olarak şu anda şekillenmiş durumda. Henüz tabii orada yine ifade ediyoruz. Yani hepsini bu parantez içinde söylüyoruz tabii. Irak'ın normalleşmesi süreci tamamlanmadı ve epey de sürecek gibi görünüyor. Bu anlamda mesela Türkiye'nin Ankara'nın ortaya koyabileceği ya da çok uluslu güçlerin ortaya koyabileceği yeni bir anlayış olmasını siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani işte devlet başkanının Kürt olduğu, başbakan yardımcısının, Dışişleri Bakanı'nın Kürt olduğu bir yapı var şu anda Irak'ta. Siyasi yapı var. Bu yapı mesela değişmeli midir ya da bununla ilgili ne tür adımlar atılmalıdır?
Şimdi efendim Irak'a doğru teşhis koymamız lazım. Irak Anayasası bugün Irak'ın ana problemi oradaki maddeleridir. Öncelikle Türkiye ve Irak'ın diğer komşu ülkeleri de Irak Anayasası'nın behemahal ve geciktirilmeden buradaki değişikliklerin yapılması lazım. Bu hususta inanıyoruz ki Türkiye demokratik yapıda 80 yıllık bir deneyime sahip olduğunu görüyoruz ve bu hususta Irak için daha iyi olan noktaları tavsiye edebilir ve biz bunları görebiliyoruz. Bu anayasa mutlak şekilde değiştirilmelidir. Özellikle demin de bahsettim, 140. madde ve Irak'ın anayasasına baktığımız zaman çok tehlikeli unsurlar içeriyor. Nedir bu tehlikeli unsurlar? Güneyde mezhebi temele dayalı bir devletin varoluşu için ön adımlar koyduğunu görüyoruz ve kuzeyde de ırkî temele dayalı bir devletin oluşumu için kapıları açmış durumda. Onun için Irak'ın bütünlüğü, beraberliği için anayasa mutlak şekilde değiştirilmesi gerektiğini söylüyoruz. Bu değiştirilmeden diğer formüllerin doğru olamayacağını, çünkü her grup bu menfaatini anayasada elde ettiği menfaatı korumaya çalışıyor ve Irak'ı bu parçalar diye biz ısrarla bunları söylüyoruz. Önce komşu devletler ve Irak, ABD başta olmak üzere Irak Anayasası'nın bu sene zarfında değiştirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Ondan sonra bu anayasa halka sunulmalıdır. O anayasa referandumda bir işgal ortamında kabul edildi. Aslında ciddi bir şekilde de kabul edilmedi. Aynı hile hurdalar seçimlerde olduğu gibi burada da oldu. Biz biliyoruz ki Irak'ın çoğunluğu bu anayasayı reddettiğini ve pazarlıkların nasıl cereyan ettiğini de hepsini de Irak aydınları olarak biliyoruz. Teşhis Irak Anayasası'dır ve bu değiştirilmelidir diye söylemlerimizi devam ettiriyoruz efendim.
Siz tabii çok ılımlı konuşuyorsunuz, onu ifade etmek lazım ama Türkiye'de bir politika olarak değil ama bazı kesimler şu anda 1926 anlaşmalarından doğan Türkiye'nin bir hakkı olduğunu zaman zaman dile getiriyorlar ve yine ifade ediyorum, bu bir hani politika olarak değil ama bir görüş olarak bir silahlı müdahalenin bile Türkiye'nin hakkı olduğunu ifade edenler var. Ama ben tabii sizin sözlerinizden bu anlamda bir diplomasi yürütülmesinin daha doğru olacağı yönünde bir izlenim edindim. İkisini böyle teraziye koyarsak hangisi sizin için daha ağır basıyor?
Şimdi efendim bir defa 1926 Antlaşması'na çok iyi öğrenmemiz lazım ve muhtevasına bakmamız gerektiğini düşünüyorum. Orada dikkat ederseniz müzakereler sırasında Musul vilayeti Irak hükümetine devredilmişti. Ve oradaki özellikle üzerinde durulan bir Türkiye'nin sınır güvenliği, Irak'taki gerek coğrafi, siyasi, jeopolitik ve ekonomik istikrarın sağlanması için kuzeydeki dengelerin korunması öngörülmüştü.
Evet.
Ancak maalesef 80 yıllık zarfında gerek merkezi hükümet gerek kuzeydeki yönetimler bu dengeleri farklı bir statüye getirdiler ve oturttular. Bugün Orta Doğu'da biliyorsunuz problem haline geldi.
Doğru.
Bu hususta özellikle oradan doğacağı hakları nedir? Onu tabii Türk diplomatları daha iyi değerlendirir diye düşünüyoruz ama bizim de tarihi bağımız 1000 sene orada 6 devlet kurmuş ve eskitmiş bir milletin evlatları olarak bizim de bazı haklara sahip olduğumuzu düşünüyoruz ve biz de o haklarımızın bize iade edilmesi gerektiğini ve bu hususta da dünyanın dikkatini bu bölgeye çekmek istediğimizi her mahfilde söylüyoruz. Kerkük bakınız bir Irak'ın küçük minyatürüdür. Irak kendisi Orta Doğu'nun bir minyatürüdür. Buradaki dengeler üzerinde bu kadar daha fazla oynanırsa inanıyoruz ki Orta Doğu'da emperyalist güçler kendi emelleri için kardeşi kardeşi bile kırdıracak bir niyet gösterdiklerini Irak halkı çok ve açık ve seçik olarak görüyorlar.
Hı hı.
Evet.
Biz bir an önce Irak'a barış ve huzur gelsin ve bu yabancı güçlerin ülkemizi terk edip gitsin. Bugüne kadar bize göstermiş oldukları hizmet için de teşekkür ederiz. Biz bizi yönetiriz diye düşünüyorum efendim.
Irak Türkmen Cephesi Ankara temsilcisi Sayın Ahmet Muratlı, çok çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim efendim. İyi yayınlar.
Değerli izleyiciler, Irak'ı işgal altında 4 yılını geçiren Irak'ı, daha doğrusu Irak'taki Türkmenlerin durumunu getirdik ekranlarınıza ve böylece de bir bugünün daha sonuna geldik. Yeniden karşınızda olacağız. Hoşçakalın.